Aa, çocuklar yiyecek. Gel. Gel. Gel gel gel. Şanslı. Şans senin maman orada. Şanslı dışarı. Dışarı.
Şanslı gel oğlum buraya.
Hayır.
Gel gel. Çocuklar. Çocuklar.
Şanslı dışarı. Dışarı.
<laughs> Nasıl geliyor ama görüyor musun?
Dışarı.
Aferin benim kızıma ya.
Hayır, otur oraya. Gel.
Aferin.
Tamam bekle. Gel çocuklar. Gel.
Anneye gidin bak orada anne.
Gel.
Anneye git ha.
Şansı bekle.
Bekle Şanslı.
Bekle şans. Elden yemeyi çok seviyorlar. <laughs> Aa, aldı hepsi. Tamam şanslı. <laughs> Aferin çocuklar.
<clears throat> Şanstiko.
Aferin size.
Şanstiko oğlum ne yapıyor anne? Şşt, Şanstiko.
Evet, civcivlerimizin adını biri Çilli, biri Paçalı oldu. Paçalı çok daha fazla istendi. O yüzden. Şanslı bu küçücük ekmek yani. Bunu da mı kıskandı? <laughs> Bunu da mı kıskandı? Bunlar da bayılıyorlar böyle elden yemeğe.
Tipe bak.
Bak yere düşenleri yemiyorlar. İlla elimden yiyecek. Şanslı. Ne yapıyorsun? <laughs> Hı? Güneşleniyor musun? Ne yapıyorsun?
Şanslı güneşleniyor.
Güneş de yok ama. <laughs>
Şirinlik yapıyor.
Ah, ah, tamam. Ah. Bak alıyor yere düşürüyor, yere düşürdüğünü yemiyor. İlla ben alacağım, ona elimden yiyecekler bak. Ah. Şanslı. Ne yapıyor bebişler? Yemek mi yiyorlar?
<laughs>
Hı?
Aferin Şanslı'ya ya. Şanslı çok akıllı. Başka köpek olsa şimdi bunları yemişti değil mi sen?
Evet. Bir de kıskanmasına rağmen yani.
Evet.
Çocuklar.
Çocuklar. Şimdi arka tarafta komşumuzun tavukları, Fatma teyzenin tavukları arkaya yumurta istiflemişler. Stok yapmışlar. Şimdi onları göstereceğiz.
Evet, tavuklar bayılıyorlar böyle saklamaya yumurtaları.
Evet.
Fatma teyze de arayıp duruyordu nerede nerede diye.
Evet. Ben şimdi göstereyim onları. Burası Hünkar Ayaz'ın otların bulunduğu yer. Buraya istifledik otları. Bu şekilde laylonları örttük üstünü. Buraya yumurtlamışlar. <laughs> Fatma teyze bu işe çok sevinecek. Bunları ben alayım.
Gel Tarık şuradan alayım. Aa, bu ne? <laughs>
Kaç tane var?
Tarık yaramaz çocuk, gene üstünü batırmışsın. Var mı başka?
Yok.
3, 6, 7, 8, 9, 10 tane.
10 tane.
Aa, Fatma teyze sevinecek.
Vallahi iyi çalışıyor. Acayip sevinecek. Gel böyle. Şanslı.
Ya böyle toplu yumurta da güzel olur ha.
Bu taraftan oğlum.
Şimdi sevinir Fatma teyze. Ben
Go. Aferin benim oğluma.
geç bakalım şanslı o. Evet.
Go. Aferin oğlum.
Tarık arıkları da açmışlar. Gürül gürül su akıyor, çok güzel.
Arığı da gösterelim. Evet. Sesi geliyor buraya.
Su sesi gibi yok.
Önce bir suyu göstereyim. Evet arkadaşlar, burada suyumuz akıyor. Gördüğünüz gibi. Yukarıdan arığı açtılar. Burası yuvarlak çayın suyu. Temiz ve içiliyor. İçilen bir su.
Sese bak ne kadar güzel.
Evet. Fatma teyze.
Gel gel, müjdem var sana.
Aa, ben Fatma nerede olmuş ki?
Senin depoyu bulduk. <laughs>
Anam neredeymiş bunlar?
<laughs>
Bizim oraya samanlığa.
Arka tarafa yumurtluyorlar.
Ben arayın arayın bulamayın bunları.
<laughs>
Maşallah siz bulmuşsunuz, yoksa bayağı da doğmuş hem değil mi?
Ama bayağı da dolmuş.
Evet.
Evet.
<laughs> Topluca ya. Sana iyi oldu böyle.
<laughs> İyi, sağ ol.
Hmm.
Bulmuşsunuz.
Yemeğini bir karıştırayım mı?
De, iyi olur.
Taşıyor.
Taşım şeyler
Ne yapıyor teyze?
Etli kuru fasulye.
Etli kuru fasulye.
Aa, ha, etmiş bu Tarık, tavuk değil.
Oo, ben tavuk sandım ya.
Ona bakın.
Kemik suyu o. Harika.
Evet. Oh mis gibi. Odun ateşinde. Yalnız su çok güzel ya.
Aynen harika.
Ondan sonra altıdan sonra kalkar. Altıdan sonra her
Öyle mi?
Belli.
Ha, artık akacak böyle yaz boyu.
Sulama suyu, bahçe suyu.
Ha. Hem içme suyu hem sulama suyu diyor Fatma teyze.
Evet.
Hem içme suyu hem sulama suyu mu teyze?
Evet. Yuvarlak çayından geliyor. İkisi de hem içme suyumuz hem bu bahçe suyumuz. Evet.
Teyze yumurtalarına kavuştun.
Evet, sağ ol, kavuştuk sizin sayenizde.
Nerede bu yumurtalar, nerede bu yumurtalar deyip duruyordun.
Vallahi gel öyle arıyorum, hiç bana denk gelmiyor. Hangarlarını arıyorum. Yok. Bir türlü nerede olduklarını bilemedim yani. <laughs> İyi ki siz bulmuşsunuz, sağ olun.
Sen de sağ ol teyze.
Rica ederim.
Esen bak güller açmış ne güzel.
Beyaz gül kokuyor, bir de kırmızılar güzel kokuyor.
Ay harika. Bakayım.
Kokuyor mu?
Ancak kokmuyor, öteki beyaz beyaz.
Hangisi? Şu mu?
Ha, şu kokar.
Ha öteki.
Bakayım. Aa. Evet bu harika kokuyor.
Daha kokusu buraya geldi.
Nasıl güzel kokuyor değil mi?
Çok çok güzel. Ay mis gibi. Bizim de 3-5 çilek çıkmış. Seviniyoruz. <laughs> İlk çileğimizi yetiştirdik.
Evet.
Esen bu hamakta suyun kenarında
Yat da sağlam bir kez yat.
Aynen.
oturacağım.
Yatın.
Vallahi.
Yat yat.
Hamak da rahatmış.
Evet.
Seni bırakayım burada. Kafa dinle.
Suya baksana.
Aynen.
Evin de iyi ha.
Nasıl sallayacağız bunu?
Tarık.
<laughs>
O sallanmak için değil, o kafa dinlemek için.
Tam böyle yavaş yavaş sallanacağım işte.
Evet.
Suyun güzelliğine bak ya. Bunun sesi yeter. Tarık.
Evet. Burada böyle gölgeni kapatacaksın. Bu şekilde.
Uyuyacağız öğrendi.
Uyuyacaksın. O suyun sesinde.
Evet.
Çok dinlendirici. <laughs> Bak.
Benim baksana.
Benim en sevdiğim meyvelerden biridir arkadaşlar.
Yeni mutmara deriz ya ama kimse şey diyor, yeni dünya.
Bu yeni dünya.
Ha yok, arkada erikler var.
Ha, erikleri de gösterelim.
Erikler de oldu.
Evet.
Ha, gel erikleri de gösterelim. Bak Fatma teyzem nasıl topluyor görüyor musun?
Evet.
Ya.
Buyur.
Şanslı tamam. Şanslı buldu suyunu.
Suyuna kavuştu.
Evet.
Soğuktu vallahi buz gibi yuvardan suyunu bakalım.
Şanslı buldu suyunu. Yalnız üşüdü herhalde.
Tamam soğuktur o ha.
Ayakları çıktı. Normalde yatması gerekiyordu.
Soğuktu. Çok soğuktu. Bir
Bak bak.
O artık gelir gider burada yatar.
Evet.
onu bir anda çok ha.
Kurulanmayı.
Şanslı nereye gidiyorsun oğlum?
Buyur.
Ekinleri kontrol ediyor. Gel erikleri de gösterelim mesela.
Kurulan.
Evet arkadaşlar, erikler burada. Bunlar can eriği. Değil mi Esen? Tamamen doğal, ilaçsız.
Evet. Süper.
Hiçbir şekilde ilaç yok.
Sen ver, ben cebime koyayım. Bu şimdi olmuş mu Tarık?
Evet.
Biraz daha büyür bence.
Ben böyle seviyorum ama ekşi seviyorum.
Sen evet ekşi seviyorsun.
Tuzla birlikte harika oluyor.
Ceplerime bak. <laughs> Buraya
<laughs> Hadi gidelim.
gidelim. Şuradan. Ne oldu şanslı? Yiyecek misin?
Şanslı kop.
Yiyecek misin? Meyve bu. O çileği gösterdi. Çilekleri. Aa, çilekleri çok doldu.
Bu arı var burada ya.
Aa, bakar mısın Tarık mandalinalara?
Hmm.
Bu çiçekler böyle mandalinaya dönüştü.
Aa, mandalina olmuş.
Ne kadar güzel.
Portakal esen mi?
Portakal mıydı bu?
Hı hı. Portakal olacak.
Aa, çok güzel ya. Bakar mısın? Mucize gibi. Bak bak.
Evet.
Çiçeklerin dibinden
Evet.
meyve oluyor işte.
Çiçekler bu şekilde portakala dönüşüyor.
Harika. Bu doğanın mucizeleri. Çiçekler arılar için. Ondan sonra onlar döküldü. Meyveler çıkıyor. Nasıl bir mucize.
Hünko! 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 Aferin oğluma benim. <laughs> Nasıl karşılık veriyor?
Bir kaç tane limon veren gel.
Evet, şimdi
Tamam. <laughs>
Fatma teyze limon verecek sana Esen. Bunlar kabaklarımız.
Şimdi yarın bahçeyi su vereceğiz.
Evet, bahçe komple sulanacak. Arıkla birlikte.
Evet, sen çilekleri göster.
Evet, çileklerimiz çıktı ve kızarmaya başladı arkadaşlar. Buralarda da var. Evet, gördüğünüz gibi bir tanesi kıpkırmızı olmuş. Sonra biberlerimizde de bir gelişme var.
Serayı suladım da.
Bakın, biberlerimiz de çıkmaya başladı.
Serayı suladım da bu kabaklarla salatalıklara da dökeceğim.
Ha bak, domatesler de çıkmaya başladı. Esen, görüyor musun?
Domatesimiz de çıktı.
<laughs> Çıkmış buradan bir tane. Hodo! Yalnız arkadaşlar şu an bu domates salkımında, domates fidanı mı deniyor buna? Şuna ne deniyor?
Ben o değil artık.
Ağacı mı deniyor?
Ağaç oldu.
Domates ağacında öyle bir koku var ki yani inanamazsınız.
Mis mis mis. Harika.
Değil mi? Harika kokusu var.
Harika. Yani şimdiden mis gibi kokuyor. Şimdi burayı suladık.
Evet. Ağacı bile kokuyor yani.
Burayı beraber sulayalım diye özellikle bıraktım. Şimdi yuvarlak çayın kolundan su alacağız. Hep beraber sulayacağız.
Evet. Hadi sulayalım.
Şanslı için mükemmel bir şey bu.
Kabaklarımızı sulayalım.
Diplerine. Şey gelmesin. Kabaklar. Bunlar da salatalık.
Evet, salatalık. Bak salatalık da çıkmaya başlamış. Onu da göster. Salatayı gördün mü?
<laughs> Çok güzel ya. Bakar mısın?
Küçük bir tane çıkmış orada.
Evet. Ya işte ilk çileğimiz.
Bir tane daha alayım.
<laughs> İlk çileğimiz ve bu minicik şey bizi çok mutlu etti.
Bak buradaki salatalıklar da böyle salata. Salatalıkları göster.
Orada da mı var?
Bak burada da var.
Çıkmış mı? Nerede çıkmış?
Ha bak, bak onlar hep salatalık işte küçük küçük.
Aa, burada da var. Minnoş. <laughs> Ay çok tatlısınız. Minik minik. Acaba bunlara destek gerekmiyor mu? Tarık, buna çubuklarla destek yapalım. Evet.
Bak orada da erik çıkmış mesela.
<laughs> Ben dedim ki bu ne?
Ne? Kabak ende.
<laughs> Kabak kabak.
Kabağın yanında erik çıkmış.
Erik mi?
Ha.
O erik orada olmaz.
<laughs>
<laughs>
Burayı da suladık. Nasıl gel buraya oğlum?
Seranın üstünü açtık çünkü artık güneş almaları gerekiyor. Soğuklar gittiği için naylona gerek yok dedik, topladık.
Şanslı yine suda. Şanslıya su olsun yeter ki.
Buz gibi.
Yuvarlak çaydan geliyor kaynak suyu.
Evet, çok güzel. Bu hem içme suyu hem sulama suyu yapıyorlarmış mesela.
Evet.
Hiko. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel.
Keyfi yerinde değil.
Hiko al.
Hiko gel oğlum. Gel. Aferin benim oğluma. Bak babayı nasıl dinliyor, gördün mü?
Aynen.
Bak bu da burada. <laughs>
Kapatalım Tarık.
Evet, kapatalım.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Hiko. Gel oğlum. Gel. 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 Aferin oğluma benim. Benim oğlum ne güzel su içiyor ya. Maşallah.